Gelin gelin siz de tatlı yiyin. Alın bayım. Gazeteyi sonra okursunuz. Buyurun. Hadi al. Alın. Amca sen de al.
Hey Bayan Savita, Bayan Savita.
Al bakalım, al.
Neyin şerefine tatlı dağıtıyorsun? Söylesene. Düşünüyordum da Damu'nun doğum günü mü yoksa? En son Damu'nun doğum gününde böyle tatlı dağıtmıştın.
Hayır, Damu'nun doğum günü değil ama çok mutlu bir gün. Şimdi söyleyemeyeceğim şu anda. O kadar mutluyum ki bir trenin üstüne çıkıp dans etmek istiyorum. <laughs> Alın, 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 alın.
Anne, ne oldu? Neden tatlı dağıtıyorsun?
Aa, sen de al şunu, ağzın tatlansın.
Anne ama güzel haber ne söylesene.
Ahmak kız, bu tatlı güzel bir haber için değil, senin sonun için.
Anne, ne oldu? Söylesene hadi.
Sen bir hayalim gerçek oluyor diye düşünebilirsin.
Anne bir saniye. Hayal mi? Ne hayali?
Aa, zamanı gelince söylerim, sen yesene. İkinciyi al, ağzın daha da tatlansın.
Hayır hayır kalsın. Tamam anne, ben kuyumcuya gidiyorum. Kolyem oradaydı, onu alacağım.
Hadi, hadi yürü.
<laughs> Dönüşte çikolata alırım.
<laughs> Hadi.
Bırakın annemizi, lütfen bırakın onu.
Evet.
Bırakın beni lütfen. Ben hırsızlık yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Bırakın beni.
Evet, bırakın.
Bırakın onu lütfen.
Siz Bayan Deşmuk musunuz? Buyurun, buyurun.
Bakın ne yaptı bilemiyorum ama onu neden böyle... Sadece onu bırakmanızı istiyorum.
Neden onu bırakmamızı söylüyorsunuz?
Çünkü o benim yengem.
Bırakın.
Bırak dediler işte, bıraksana beni. Bırak hadi.
Ah Bayan Archana, affedin. Akrabanız olduğunu bilmiyorduk. Mesele şu ki, sahte bir kolye getirip bize satmaya çalıştı. Bizi kandırmaya çalıştı. Biz de onu polise götürecektik ama siz geldiniz.
Bakın. Ben buraya kimseyi kandırmak için gelmedim. O kolyenin sahte olduğunu ben de bilmiyordum. Çünkü onu çok pahalıya almıştım. Ama ben buraya yanlış bir şey yapmak için gelmedim.
Bir saniye yenge. Sakin ol lütfen. Bak, demek ki bir yanlış anlaşılma olmuş. Sizden rica ediyorum lütfen onu polise...
Lütfen böyle söyleyerek utandırmayın bizi Bayan Archana. Biz sizin bir akrabanızı polise verir miyiz hiç? Bu arada sizin kolyenizin işi bitti. Hemen istiyorum. Gopi! Kolyeyi getir lütfen. Aa, neden ayakta kaldınız, otursanıza. Ne içersiniz? Sıcak, soğuk, meyve suyu olur mu?
Hayır, teşekkür ederim.
Bir de Bayan Archana, yeni yüzük ve kolye tasarımlarımız geldi. Görmek ister misiniz?
Hayır, sağ olun.
Hala, neden bu aralar bizim eve hiç gelmiyorsun?
Ruchi, Funi, siz ne yapıyorsunuz orada? Buraya gelin. Gelin buraya dedim. Gelsenize.
Buyurun Bayan Archana, kolyeniz.
Fişi.
Arçu. Dur bir dakika. Kendinle gurur duyuyorsundur değil mi? Beni kurtararak bana büyük bir iyilik yaptığını düşünüyorsundur değil mi? Ama öyle bir şey yok. Bir şeyi sakın aklından çıkarma Arçu. Senin paranın ya da gücünün benim üzerimde bir etkisi olamaz. Sen gelmeseydin de ben kurtulurdum.
Asla değişmeyeceksiniz değil mi? Başına bunca şey geldi. Ama hala akıllanmıyorsun. <laughs> Neyse boş ver. Hepsi yetiştirilme tarzıyla ilgili.
Arçu!
Bir saniye. Eğer bu yaptığımı kendimi büyük göstermek için, kendimi yüce göstermek ya da paramı göstermek için yaptığımı düşünüyorsan o zaman çok fena yanılıyorsun. Ben her ne yaptıysam Puni ve Ruchi için yaptım. Çünkü gözlerinin önünde annelerinin aşağılanmasını istemedim. Çünkü çocuklarının gözünde annelerinin önemini ben çok iyi bilirim.
Bana annelik dersi vermeyi bırakırsan iyi edersin. Ben anne kelimesine olan inancımı yitirdim. Bugün başıma gelen her şey senin annenin yüzündendir. Eğer o ihtiyar Vaşali evlenirken bana sahte kolye vermemiş olsaydı bugün...
Dur bakalım. Terbiyeli konuş. Sen benim annemle ilgili bir şey söyleyecek durumda değilsin. Ayrıca kolye meselesine gelince, annemin o kolyeyi hangi şartlarda yaptırdığını bir ben bilirim. Bu yüzden o kolye konusunda ağzını açma. Kızı evlenirken ona yeni sarı almadı. Ama gelinine altın suyuna batırılmış kolye aldı. Gelini düğüne katılabilsin diye hem de. Senin gözünde o kolyenin bir kıymeti olmayabilir. Ama benim için dünyanın en değerli kolyesi.
Şuna bak, vay canına. Annenle ilgili ne güzel şeyler söylüyorsun. Arçu, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dünya parayla kurulmuştur ve parayla işler canım. Bugün sizin çok paranız var, gücünüz var. Karnınız tok sonuçta. O yüzden böyle büyük laflar edebiliyorsunuz. 8 gün sonra Diwali bayramını kutlayacaksınız değil mi? Hem de büyük bir mutlulukla. Ama ben ve Vinod belki de çocuklarımızla sokaklarda olacağız.
Dünya böyle işler yenge. Ne ekersen onu biçersin. Artık bizi geçtim. Kimse sizi kurtaramaz.
Arçu!
Anne gel, yemeğini getirdim. Saço! Anne! Anne, Soham uyudu mu?
Evet.
Hadi yemeğini koyayım. Anne, bir saniye sana bir şey getireceğim. Anne, bak sana ne getirdim. Tereyağlı gözleme. Bugün Urmila teyze geldi. Tereyağlı gözleme getirmiş. Ben de senin çok sevdiğini biliyorum. O yüzden sana ayırdım anneciğim. Ye. Hadi.
Çok güzelmiş. Yarın sen de bana yap.
Ama anne sen bunu pek sevmezdin.
Evet, sevmiyordum ama bunu çok beğendim. O yüzden yarın benim için yap biraz.
Manav, gelsene yemeğini ye hadi.
Ben aç değilim Archana.
Manav ama Manav, neden böyle içeri geldin? Yemek hazır, hadi yemeğe gel.
Archana aç değilim dedim ama.
Yemeği görünce karnın acıkır mutlaka. Şöyle yapalım, sen üstünü değiştir, ben seni bekliyorum, tamam mı? Hadi çabuk.
Aşna, Ahuca'daki site için yapı izin belgesi çıktı. Artık bölgenin inşaatına başlayabileceğiz. İşler hızlanıyor, biz de hızlanmalıyız.
Kimi arıyorsun?
Manavı.
Müsaadenle.
Manav, benim.
Evet efendim.
Ne karar verdin? Evet mi? Hayır mı?
Efendim, benim biraz daha zamana ihtiyacım var.
Bak Manav, sen karar veremedikçe benim zararım artıyor. Umarım ne kadar yatırım yaptığımın farkındasındır. Bu iş uzadıkça para kaybediyorum.
Anlıyorum efendim, yakında karar vereceğim.
Manav. Bay Diki ile konuşuyordun değil mi? Mahalle hakkında ne dedi?
Archana, dünyada bir sürü sorun var. Tek sorun bu değil. Hem Bay Diki çok büyük bir adam. Çözmesi gereken bir sürü sorun var. Ona bizim evlerle ilgili sorunu söyleyeceğim. O da ertesi gün çözecek diye bir şey yok.
Evet ama Manav niye bu kadar kızdın ki?
Kızmayın da ne yapayım Archana, 2 gündür böylesin. Ne zaman konuşsak mahallenin sorunu mahallenin sorunu. Kabul ediyorum, büyük bir sorun bu ama benim de yapabileceklerim var. Bu sorunu çözmek için vakte ihtiyacım var. Sürekli bu sorunu açma artık bana.
Manav'ın keyfi zaten yerinde değildi. Üstüne bir de ben mahalle meselesini açarak onu daha da gerdim. Ben de bazı zamanlar tam bir çocuk gibi davranıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.